Günaydın.
Günaydın.
Günaydın abi.
Günaydın canım.
Günaydın. Günaydın Şaban Bey.
Günaydın. Vazife başlamıştır. Bir daha laubalilik görmeyeyim. Tamam mı?
Baş üstüne Şaban Bey.
Geliyor usta, geliyor.
Çabuk, çabuk etiketleri değiştir.
Ne okuyorsunuz burada? Hadi, işinizin başına. Hadi bakayım.
<laughs> Günaydın Şaban Bey.
Aferin, fiyatları indirmişsin.
Sayende abi. Hadi değiştir.
Oh maşallah! Yine her şey ateş pahası. Gözün kör olsun senin herif emi!
Hem de ne kadar?
Sabah sabah insana günah sokma be kadın!
Günah saksan ne olur be?
Sana zorla al diyen mi var yahu?
Bok yediğin haneye!
Tövbe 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 yarabbim
Bu kadar
Bu elma
ya!
insafsızlık olur mu be birader yani?
canım işte, şu elma, şu fiyatı olur mu?
Ya bize bedava mı veriyorlar bunları be?
Hiç vicdan yok mu sizde? Biz kaç lira para kazanıyoruz ki?
Hadi kalabalık etmeyelim beyler!
Olur mu bu fiyata canım?
Allah Allah!
Usta, usta mal geliyor mal.
Yavaş yavaş!
Yine kasıkçı manavın malları geldi Mihri.
Lan
Bırakın ayol!
Allah belasını versin.
nereden başımıza bela
Ay be!
Nereden geldi bu adam canım?
Ya ne söylenip duruyorsunuz be birader? Hadi defolun buradan, defolun hadi!
Söylenmesi be! Utanmaz herif, Allah cezanı versin senin!
Ah! Allah! Bu ne ha? Bu ne?
Nereden çıktın abi?
Kanun her yerden çıkar.
Ah, canım abicim, iki gözüm kör olsun ki çırağın hatası. Bana sormadan etiket koymuş. Vallahi yanlışlık abi.
Utanmaz sahtekar seni! Utanmıyorsun, hadi karakola!
Karakola diyorlar. Derhal zabıt tutulacak.
Yaşa, yaşa memur bey.
Milleti isyana teşvik ve alenen kazıkla.
Vallahi bir yanlışlık abicim.
Çekilin bakayım. O halde fiyatları tespit edelim. Patates 7,5.
Abi iflas ederim.
O halde karakola.
Peki abi, 7,5.
Şeftali 12,5.
Aman abi!
12,5, yoksa karakola.
Ay, 12,5.
Karpuz 15 lira.
Yandım abi.
Karakola.
Peki, peki.
Nar 15.
Öldüm abi. Peki 15.
Çağırın millete, alışveriş başlıyor. Dağılın bakayım. Dağılın hadi.
Hatice koş koş, Şaban ucuz mal satıyor, koş.
Kızlar çabuk gelin, görün neler oluyor.
Durma ayol, yürü yürü gel.
Sıraya geçin bakalım. Burada. Hadi durun bakayım. Geç. Geç bakayım, sen dur. Evet.
Allah razı olsun, vallahi şaştım.
Yapamazdı bunu.
Haklısın kardeş, o bile yapamaz.
Kardeş bu adam başkaymış, bekçilik bahane diyorlar.
Çocuklar ilk defa meyve yediler hanım. Allah razı olsun, yoksa kimin haddine alışveriş yapmak?
Müfettişmiş ayol. Ankara'dan göndermişler. Hüsniye Hanım söyledi. Kocası vilayette hademe ya, o işitmiş.
Vallahi çok büyük memurmuş. Başbakanın sağ koluymuş.
İstanbul'u düzeltsin diye hükümet göndermiş. Büyük memurmuş, büyük ya.
Yarın işe gitmeyecek misiniz?
Gideceğiz.
Hala yatmamışsınız. Olağanüstü sakıncalı bir durum var. Zaten kapı da tutmuyor.
Evime de karışamazsın ya.
Görev kutsaldır. Yarın vazife başında uyuklarsanız göreve ihanettir. Girin içeri. Kapayın elektriği.
Anladık. Çok önemli adammışsınız.
10 dakika sonra tekrar teftiş edeceğim. Fena yaparım sonra. Şu kapıyı da takın. Kapısız ev olur mu? Evi yapan kapıdır. Millet yarın işe gidecek. Kesin şu zırıltıyı da uyusunlar. Senin ne işin var orada?
Senden izin mi alacaktım yani?
Gece geç vakit bir kızın evinde olmaması çok sakıncalı. Hadi eve!
Ha, deli olur insan.
Hadi eve dedim. Bak! Çıkartma lan beni yukarı!
İyi geceler.
Hadi!
Bana bak, dolanları iyice sil, hakiki şaraplar arasına yerleştir.
İkinci rafa koyuyorum usta.
Kırmızı şarapların üstüne, kırmızı şarapların üstüne. <laughs> Dikkat et ha! Sakın şarap diye zeytinyağlarını vereyim deme!
Ayıp ettin ustacığım.
Ulan sakın su diye bu gazı birine vereyim deme!
Olur mu usta?
Aferin, aferin, sen bayağı iyi bakkal olacaksın.
Sayende usta. Samsunları Maltepe'leri tezgahın altına koyuyorum usta.
Namaz seccadesini de ört üzerine.
Olur usta.
Bunlar mesleğin incelikleri. Pirinç unu kutuları sağlam. Yağ paketlerini içine yerleştirirsen kimsenin ruhu duymaz. Malı ortaya koyarsın. İsteyen olursa aman bu marka pirinç unu küflü çıkıyor, sana başkasını vereyim dersin. Bir de üstelik dua alırsın. İsterlerse hemen bas yemini, korkma, bir bok olmaz.
Bok olmaz.
Hı? Sen utanmıyor musun ustana karşı?
Ama usta vurmadı.
Ulan bir de yalan söylüyorsun hergele, ulan bok olmaz demedin mi?
Vallahi demedim.
Allah Allah, kim konuştu peki?
Dayı. Kanun mahallede kendini gösterdi. Fırını hallettik, manavı düzelttik, muhtarı yola getirdik. Yarın sabah da bakkal işini halledeceğim. Tamam mı dayı?
Allah Allah! Tövbe estağfurullah! Bak abi, sana yağ soracaksan gelmedi.
Yok canım, şarap soracaktım ben.
Allah Allah!
Çok efkarlandım. Birkaç şişe devirmek geliyor içimden.
Şuradan bekçi kardeşe şarap ver yavrum hadi.
Dur bakayım. Ben alırım.
Hayır onlar olmaz, bırak onları, bırak!
Neden, şarap değil mi?
Bunlar bozuk şarap.
Bayılırım bozuk şaraba.
Ha?
Ne biçim şarap bu? Zeytinyağı kokuyor. Koklasana teyze.
Mis gibi zeytinyağı!
Bekçi efendi, o şaraplar...
Başlatma şarap çanağına. İndir şunları bak. Susun bakayım. Biraz da pirinç unu rica edecektim. Şundan olsun.
Ne yapacaksın pirinç ununu?
Muhallebi yapacağım. Dayım bayılır da.
Yahu vallahi...
Allah Allah! Tanıdık bir koku var. Koklasana teyze.
Margarin kokuyor ayol.
Bak şu Allah'ın büyüklüğüne. Mucize! Pirinç unu kutusundan yağ çıkıyor.
Vallahi haberim yok.
Hepsini indir.
Ben günahsızım ama yani. İnanın ki haberim yok.
Var mı sigara tiryakisi? Tezgahın altında seccade var. Oraya bakıverin.
Ya dur etmeyin. Ya veriyoruz işte, veriyoruz işte.
Sıraya girin. Herkese ikişer paket vereceksin. Sizin emriniz?
Çay alacaktım.
Çay yokmuş. Kuru fasulye vereyim.
Onu sen ye.
Kızma canım, dur hele. <laughs> Aa, kuru fasulye çayı. Fasulye çayı. Senin de rengin soldu. Gel biraz su iç. Gel gel.
Yok yok.
İyi su. Kanun emrediyor.
Ha?
Çok, çok iyi. Sakıncası yok. <laughs> Su şişesinden gaz çıktı, hayret!
Biz çıkıyoruz kızım.
Nasılsın sevgilim?
Aman oğlum ben...
Şşt, damat oğlum, kendine gel oğlum, kendine gel.
Affedersiniz. Sevim zannettim de az kalsın daha fena şeyler oluyordu.
Aman!
Aha, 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 damat, bir kaza çıkartmadan kendine daha iyi bir gözlük al oğlum.
En iyisi bu. Daha büyük numarası yok ki. Sevim nerede?
Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk.
Bize damat müsaade. Akşama görüşürüz evladım.
Size layık değil ama.
Ne demek sevgilim? Teşekkür ederim. Geç şöyle otur. Ne güzel çiçekler bunlar.
Hmm.
Havalar çok güzel değil mi?
<laughs> Maçın başlamasına daha 15 dakika var.
15 dakika mı var? İyi.
Ben o zamana kadar bir banyo yapsam diyordum. <laughs> Çözemiyorum. Yardım eder misin şekerim? Hadi.
Çözeyim değil mi?
Çöz, çöz.
Çözmesem olmaz mı?
Oo. <laughs> Ah, ah.
Koptu.
Sen radyoyu dinle. Kanaryaların maçı başlayınca bana haber ver. Ben banyodayım. Sait! Sait!
Efendim Sevim Hanım?
Biraz gelir misin şekerim?
Geliyorum.
Nerede, nerede, nerede olursan ol, beni de, beni de, beni de al yanına al. Yıllardır hasretim sana. Aa, neredesin?
Buradayım.
İçeri gel şekerim. Hı. Sırtımı sabunlar mısın biraz? Hadi.
Peki.
Ne oldu?
Sabun düştü.
Ah, ara bul canım.
Buldum.
Yeter! İn salonda otur.
Baş üstüne.
Of! Of!
Şimdi Kanaryalar baskılı oynuyorlar. Ali Kemal orta bayrağın dibinden aldı. Duvar Ahmet'e verdi. Duvar Ahmet'in pası İsa'da. İsa Hasan'a verdi. Hasan sol yerinde. Önder'le paslaşıyorlar. Orta çizgi üzerindeler. Yine Duvar Ahmet'e. Duvar Ahmet Ali Kemal'e verdi. Ali Kemal Kanaryaların akınını tazeliyor. Sağ açıktan gidiyor. Duvar Ahmet ortada. Duvar Ahmet bomboş. Verdi Ali Kemal. Duvar Ahmet savaşı geçti. Timuçin'i geçti. Nihat'ı geçti. Duvar Ahmet şut. Gol!
Gol!
Gol! Gol! Bravo Duvar Ahmet.
Gol! Yaşasın gol!
Duvar Ahmet Kanaryaların golünü attı.
Aha, gol!
Kanaryalar şampiyonluk yolunda 1-0 galip. Hemen başlatıyor oyunu Adana Spor. Adana Spor'da Timuçin, Nihat, Nihat'tan Savaş'a, Savaş'tan Cem kaptı. Alparslan'a, Alparslan bırakmıyor topu Önder'de.
Hadi!
İsa'da, İsa Duvar Ahmet'e verdi.
Hadi! Hadi!
Duvar Ahmet yine gidiyor. Kaleye akıyor. Ali Kemal'le beraber gidiyorlar. Paslaştılar Duvar Ahmet'te. Duvar Ahmet savaşı geçti. Gol! Bravo Duvar Ahmet. Duvar Ahmet ikinci golü attı.
Gol!
Duvar Ahmet ikinci golü attı.
Gol, gol, gol!
Duvar Ahmet'in golüyle Kanaryalar 2-0 galip duruma geçtiler.
Gol!
Böylece şampiyonluk yolunda önemli bir adım atıyor Kanaryalar.
Aslan Ahmet'im benim, koçum!
Adana Spor'u yeniyorlar.
Hadi göreyim seni!
Şimdi Adana Spor'la oyunu başlatıyorlar.
Hadi Duvar Ahmet Bey.
Timuçin'e geri pası Nihat'ta. Nihat sağ yerinde. İleriye doğru bir pas attı Kemal'de. Kemal verdi Timuçin'e. Timuçin'den Savaş'a. Savaş, Savaş Nihat'ta. Nihat dalıyor Kanaryalar kalesine.
Allah'ım bir gol daha.
Kanaryaların kalesi sıkışıyor.
Ne olursun bir golcük daha.
Kanaryaların kalesi sıkışıyor. Cem önleyemedi.
Dayanın!
Onur önleyemedi.
Dayanın!
Bravo Kemal. Savaş'ta. Savaş şut, şut durumda gol. Gol.
Gol!
Gol. Bravo Savaş.
Gol! Gol oldu be!
Bravo Savaş.
Oh!
Savaş attı golü.
Gol!
Böylece 3-4 dakika içerisinde 3 gol oldu.
Budala! Golü biz yedik, bir de seviniyorsun!
Kanaryalar
Ah!
1. Kanaryalar şampiyonluk yolunda adım atıyorlar fakat hemen bir gol yediler
Ama gol oldu sevgilim.
Bu kadar aptallığa tahammülüm kalmadı artık.
sonra. Oyunu başladı. İsa, Kanaryalar hücumdalar.
Al yüzüğünü de defol!
Ali Kemal, Ali Kemal'den taca çıktı.
Sinirlenmeyin.
Duvar Ahmet kafayla verdi Raşit'e.
Sakin olun sevgilim.
Hala benimle konuşuyor.
Savaş,
Defol!
Peki, başka gol olmadan gidiyorum.
fakat çabucak yerden verdi Hasan'a. Hasan Ali Kemal'i görmek istiyor. Ali Kemal sağ açık yerinde Hasan'a. Hasan İsa'ya verdi. İsa orta yuvarlağın içerisinde önünde
Sevgilim, bir gollük daha kalsaydı.
gidiyorlar.
Yeter!
Adem'e kadar uzanan bir top.
Yeter!
Allah!
Şampiyonu İtalyanları İstanbul'da Koraç Kupası'nda yeniyoruz. Basketbol tarihimizin en önemli sayfalarından biri bu.
Yaşa Erkan!
Erkan'ın sayesinde oldu sayın seyirciler.
Erkan'ım benim! Canım benim!
Yurdumuzun yetiştirdiği bu müthiş sporcuyla iftihar ediyoruz.
Pisti!
Erkan mısın mübarek?
O ne basketti be, helal olsun delikanlıya, zımba gibi!
Uzatma, dolmalık kabak gibi oyarım seni ha!
Kötü bir şey mi söyledik?
Deşmeyin yarasını Şaban'ımın!
Ne yarası be amca, Erkan dünyalar şampiyonu oluyor, bu inek de kalkmış onunla aşık atıyor. Sen kız olsan hangisine bakarsın amca?
Ulan senin! Bana bak, bırakın beni! Allah aşkına bırakın beni canım, bırakın!
Bırakın bakalım ne yapacak, bırakın hadi!
<laughs> Kahve parasını ödeyeceğim.
Kusura bakma abi, 10 lira daha.
Niye?
Kahveye de zam geldi.
Kahveye de mi zam geldi?
Hı hı.
Zamlı kahve.
Piştiye zam, kahveye zam, zamlı pişti, zama da zam, zamlar, kahveye zam.
Şaban, Şaban oğlum! Ya gel, kaç kere söyledim sana alıştıra alıştıra ver zam haberi diye.
Ya amca bunda ne var? Hepimiz alıştık, bu da alışsın artık.
Zam, zama zam, zama da zam, zamlar, zam zam.
Hadi. Hadi yolla. Hoppa.
Dur hele, antrenman var, giremezsin.
Neden? Ben de basketbol öğrenmek istiyorum.
Git işine kardeşim.
Yahu müsaade et antrenörle bir konuşayım. Belki büyük bir istidadım. Kaybolursam yazık değil mi?
İyi geç bakalım, antrenör karşıda.
Sağ ol.
Hadi, at. Hoppa. Hoppa.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Sen kimsin be?
Orta direk Şaban. Yani talebeniz. Müsaade et öpeyim.
Deli mi ne? Hadi oğlum git işine, hadi işine.
Bizim spor yapmaya hakkımız yok mu?
Biz yalnız Amerikalı zenci basketçilerle ilgileniriz.
Yani basket oynamak için ille de zenci Arap mı olmak lazım?
Evet. En iyi basketçiler zencilerden çıkar.
Birazdan Amerika'dan 20 basketçi zenci antrenmana çıkacak, onu bekliyoruz.
Sevdim seni orta direk. Gel otur hele. Bekle biraz. Zenci gelince basket nasıl oynanırmış gör.
Hadi çabuk çabuk.
Yok, ben seyretmeyeyim daha iyi.
Tut.
Müsaadenizle. Şşt, Johnny. Şşt. Johnny, gel lan gel. Come lan come. Mızırdama be. Arap oluyoruz işte kömürün sayesinde.
Hadi çocuklar. Buradayım. Hadi.
Ha? Welcome, welcome.
Yes.
Hocam, Amerikalı geldi.
Geldi geldi çocuklar, antrenmanı kesin.
Welcome.
Yes. Yes.
Welcome.
Hi boys.
Hepinize merhaba dedi.
Amerika'da hangi takımda oynuyormuş acaba?
In which team did you play in America?
Oh yes. New York House.
New York Hav Hav takımında oynuyormuş.
Ne? New York Hav Hav takımı 6 sene arka arkaya şampiyon oldu, yaşadı!
Mr. Antrenman?
Yes.
Antrenman, antrenman! Bak bak, basketçi nasıl olurmuş görün! Şu endama bak!
Yes, yes.
Hey yavrum be! Topu tutuşu bile bir başka!
Yes.
Hadi. Sıkı marketi çocuk. Marketmeye çalışıyorum ama adam dans ediyor. Vay be, herifi üç kişi zor zapt ediyor.
Top elinde değilken bile oynuyor abi. Harika bir adam bu, olacak şey değil.
Evet evet.
Hop Johnny!
Vay be, herife bak, topu ne güzel saklıyor.
Harika. Vay be!
O ne basketti be!
Bravo, bu kadar uzaktan olacak şey değil.
Şaşılacak şey! Bravo!
Harika, bravo!
<laughs> Allah Allah! Hayret bir şey ya!
Bravo! Bu adamı mutlaka takıma almalıyız abi, harika bir şey, istediği parayı verelim buna. <laughs>
Tebrikler, size transferde 1 milyon.
No.
2 milyon.
No.
3 milyon.
No.
4 milyon.
No.
Hadi. 5 milyon.
Yes!
<laughs> Ağzım boyanmış.
Seninki de boyanmış.
Gerçek zenci değil bu. Boyanmış.
Sahtekar!
Ama basketleri attım.
Yalancı, dolandırıcı. Ulan bize yapılır mı bu be? Yapılır mı lan bize? Allah'ın cezası herif, yapılır mı lan?
Sahtekar, yalancı, dolandırıcı. Bize bakın be!